Evet efendim, e, günün öne çıkan gündem başlıklarını değerlendirdikten sonra, piyasalara, rakamlara baktıktan sonra bu kez ise gözümüz kulağımız küresel tarafta, özellikle küresel piyasalarda yaşananlardan da BIST yüz endeksi olsun, e, dolardaki bu Trump'ın yapmış olduğu açıklamalar, işte güçlü dolar görmek istiyoruz. Bunun tam aksini savunan bir Trump vardı. Bu kez de negatif faiz tartışmasından sonra Trump'ın tam tersi bir açıklama yaptığını da görüyoruz. Dolayısıyla tüm bu ayrıntıları almak için özellikle Washington'a bağlanalım ve oradan sıcak bilgileri de almaya devam edelim. Şu an gazeteci Rona Dogan karşımızda. Rona, hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin Pelin.
Şimdi özellikle yine Trump aslında açıklamalarını devam ettiriyor ve biz de burada yakından da takip ediyoruz. Ama öncelikle şu sağlık anlamında bir bakalım istersen. A B D'deki koronavirüsüyle alakalı, çünkü şu anda en büyük veriler ve en büyük vaka sayısının A B D'de olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla oradaki son durumu bize aktarabilir misin?
Elbette hemen rakamlarla başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki toplam vaka sayısı bir buçuk milyona yaklaşıyor. Ölü sayısı da seksen altı bini geçti. Birkaç dakika öncesinde yapmış olduğum kontrole bağlı olarak söylüyorum. seksen altı bini geçti. Yine New York eyaleti, e, burada da rakamlar oldukça yüksekti. Vaka sayısı, toplam vaka sayısı üç yüz elli bini geçti. Ölü sayısı da yirmi yedi bini aşmış durumda. E, genel olarak e, Amerika Birleşik Devletleri'nde toplam e, yapılan test sayısı on milyon dört yüz bin şu an itibariyle. E, biliyorsun ekonomiler yavaş yavaş açılıyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nin elli eyaletinde, elli eyaletinin kırkında ekonomiler açılmaya başlandı. yüzde yirmi beş kapasiteyle berberler açıldı, iş yerleri, bazı restoranlar, hatta alışveriş merkezleri dediğim gibi yüzde yirmi beş kapasiteyle e, başlandı açılmaya. E, bununla birlikte Washington D C, başkent Washington D C evde kal talimatını sekiz Haziran'a kadar uzattı. Bundan bahsedelim. New York hep diyoruz rakamlar çok yüksek. Peki orada durum ne? O da yarın itibariyle, yani on beş Mayıs itibariyle yavaş yavaş ekonomiyi açmayı planlıyor. Bununla birlikte yine bir eyalet var ki o da Wisconsin. E, vali aslında e, evde kal talimatını uzatmıştı. Ancak eyalet mahkemesi bir karar aldı ve bu valinin evde kal talimatını iptal etti. Gerekçe olarak da e, bu kararı alırken eyalet meclisine danışmadı. O yüzden bu kararı iptal ediyoruz dedi. Yani orada artık restoranlar açılabilecek, insanlar işlerine geri dönebilecek en azından yüzde yirmi beş kapasiteyle, ancak maskeler takılmaya devam edilecek. E, tabii ki sosyal mesafe kuralları uygulanmaya devam edecek. Ancak vali buna tepkili, e, Demokrat Partili bir vali, Cumhuriyetçilerin böyle bir karar almada etkili olduğunu söylüyor. Bu zamana kadar aldığımız e, tüm bu e, e, evde kal talimatı ile aldığımız bütün bu veriler terse dönebilir, sayılar artabilir. Böyle bir e, uyarısı var, böyle bir tepkisi var. Peki bu kararı o iptal edebilir mi? Hayır, sadece acil durum ilan edebilir. Bunun için de en az iki haftalık bir süreye ihtiyacı var. E, bugün Michigan'da bir protesto gösterisi oldu yine.
Burada da vatandaşlar ekonominin artık açılmasını istiyor. Geçen haftalarda silahlı bazı protesto gösteriler orada başlamıştı. E, bugün de bir gösteri oldu. Daha küçük çapta bir gösteri oldu ama yine silahlarla birlikte protesto gösterileri yapıldı. E, Los Angeles bu evde kal talimatını uzatmaya çalışacak. Bu konuda bazı e, adımlar atmayı planlıyor. Onun dışında Kaliforniya'da e, birçok e, beach, e, kumsallar açıldı. Denizlere insanlar girebiliyor. E, çok fazla sayıda insanın dışarıda olduğunu görebiliyoruz. Bazı insanlar sosyal mesafe kurallarını hiçe sayarken bazıları da bütün önlemini almaya devam ediyor. Şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde iki ayrı nokta var. Evet, bazıları açalım diyor bir an önce, bazıları da hala devam edelim, kapalı kalsın, olası bir erken açma bu virüsün etkisini daha da arttırabilir diyor.
Evet, bu şimdi bununla birlikte bir de e, koronavirüsü sonrasında, koronavirüsü öncesinde aslında A B D'de biliyoruz ki tarihi düşük işsizlik seviyesi yaşanıyordu. Yani doğal işsizliğin bile e, olması gereken seviyenin çok daha aşağısına doğru giden, neredeyse işinden ayrılıp ertesi günü iş bulabilen bir istihdam piyasasına hakim olan, aslında Trump'ın da çok fazla övündüğü bir istihdam piyasası e, A B D'de vardı. Fakat koronavirüsüyle birlikte en büyük sekteye uğrayan da istihdam piyasasının olduğunu görüyoruz. Özellikle yirmi sekiz Mart haftasında altı nokta dokuz milyon kişi işsizlik maaşına başvurmuştu. Şimdi işte geçen hafta aldığımız rakamlarda yaklaşık üç buçuk milyon kişi başvurmuştu. Bugün ise işsizlik maaşı başvurularında iki nokta dokuz milyon kişi, yani kademe kademe azalıyor. Bu anlamda ne söylersin Rona bize?
Evet, kademe kademe azalıyor ama hala işsizlikte artış söz konusu. Söylediğin gibi senin de e, Trump hep ekonomiden dem vuruyordu. Bizim ekonomimiz, ekonomimiz uçuyor. E, bu rakamları daha önce hiçbir hükümet görmedi diye. Benim hükümetim döneminde bu rakamlara ulaştık diyordu ama iki aylık süreçte, sadece iki aylık süreçte toplam işsiz sayısı otuz altı milyon. otuz altı milyonun içerisinde ama şunu hemen belirtelim. E, bu biliyorsun Amerika göçmenler ülkesi, kayıt dışı bir de çalışan, e, çalışanlar var. İşte o işsizler bu sayılara dahil değil. Onların da sayısı yaklaşık on bir milyon. E, bu rakamlara on bir milyon kişinin e, eklenmediğini söyleyelim. E tabii bir de senin de söylediğin gibi evet, işsizlik rakamlarında iki ay öncesinde en düşük seviyelerdeydi ama işsizlik vardı elbette. Yine o rakamlar da bu yeni rakamlara ekli değil. İşte bunların hepsi düşünüldüğünde aslında bu açıklanan otuz altı milyon rakam Amerika'daki toplam işsizliği göstermiyor. Bu rakam çok daha yukarılarda. Hep diyoruz işte ekonomik bu, bu buhran dönemine yaklaştı bu işsizlik rakamlarının artışı. Evet, bu buhran dönemindeki rakamlar üç buçuk yılda bu rakamlara ulaşılmıştı. yüzde yirmi beşlik bir işsizliğe. Ama şimdi bahsettiğimiz rakamlar sadece iki ayda ulaşılan rakamlar ki bu rakamlara yenileri eklenmeye devam edecek. Zira bu ikinci çeyrek dediğimiz zamanda işsizlerin sayısında artış bekleniyor. Bunlar tamamen işsiz olanlar. Bir de tabii elbette çalışmaya devam eden, evden çalışmaya devam eden ancak çalışma saatlerinde düşüş olan e, vatandaşların sayısı da bir hayli yüksek. İşte bunların hepsi düşünüldüğünde Amerikan ekonomisi e, olduğundan daha kötü durumda, işsizlik sayıları olduğundan daha yüksek. E, işte bu konuda acaba Trump hükümeti ne yapacak? Çok iyi bir ekonomi vardı elimizde. Hep bundan dem vuruyorduk, hep bununla övünüyordu Donald Trump ama şu an e, iki ayda gelinen sonuç e, inanılmaz e, korkutucu seviyelere ulaşmış durumda. E, hep e, tartışmalar devam ediyor tabii ki. üç Kasım'da seçimler olacak ama Trump kazanabilecek mi bu seçimi? İşte bu ekonominin gidişatı tamamen Donald Trump'ın e, önümüzdeki e, aylarda yapılacak olan seçimde galip gelip gelmeyeceğini belirleyecek en önemli, en kritik nokta bu. Bununla ilgili olarak Donald Trump biliyorsun eyaletlerde protestolar var diyoruz ya, bunlara destek veriyordu. Evet, artık ekonomimiz açılsın, bir an önce yükselişe geçelim diyordu. E, buna destek vermeye devam ediyor. Evet, eyaletlerin e, ekonomilerini açması eyalet valilerinin tekelinde. Yani eyalet valisi evet açıyoruz derse açılıyor. Trump'ın buna herhangi bir etkisi yok ama desteği var. E, zaten büyük çoğunluğu cumhuriyetçi olan eyaletlerde de artık ekonomiler yavaş yavaş açılmaya başlandı. Birinci phase diyoruz. Birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama. Artık birinci aşama geride kalacak. İkinci aşamaya geçilmeye başlanacak bu durumda.
E şimdi istihdam piyasasından sonra ise dün biz e, özellikle Jerome Powell'ın konuşmasını e, takvim dışı yapmış olduğu açıklamaları da dinledik. Ve e, A B D'de negatif faiz tartışması vardı. Özellikle e, analistler e, negatif faize, Avrupa gibi negatif faize doğru giden bir Fed kanadı mı olacak deniyordu. Fakat burada Powell birazcık daha negatif faize soğuk baktıklarını e, işaret etti ve sabırlı olmak lazım dedi. E, uzun sürecek dedi. Bunun akabinde ise Trump bugün yapmış olduğu açıklama doğrultusunda şunu söyledi. Güçlü dolar, güçlü dolar müthiş bir şey dedi. Ki bunun öncesinde aslında biz birazcık daha Trump'ı tam ters görüşte olan bir Trump olarak, yani dış ticaret anlamında e, doların gücünü zayıflatmak için ç-, e, çalışmaları yaptı. Hatta Powell ve Trump arasındaki böyle dengelerin, e, bir nevi bu anlamda bozulduğunu da biliyorduk. Ama şu anda özellikle A B D'de mesela yapılan anketler doğrultusunda da Powell'ın, hatta e, bu kamuoyu araştırmaları doğrultusunda e, Powell'ın aslında birazcık daha Trump'ı geride bıraktığını e, açıklanmasından sonra Trump geri adım mı attı? Bu güçlü dolar konusunda nasıl yankı uyandırdı Amerika'da?
Evet, aslında bu çekişmeler hep vardı. Hatta bir ara söyleniyordu Powell acaba görevinden alınacak mı diye ama Trump hep şunu söylüyordu. Yani e, Jeremy Powell işini layıkıyla yerine getiriyor, böyle bir durum söz konusu değil diye. E, aslında Jeremy Powell'ın bakış açısı elbette daha e, En azından e, Amerika'nın e, bu durumuna bakıldığında daha gerçekçi diyebiliriz. Neden? İşsizlik rakamları ortada. E, ilk çeyrek diyoruz, ilk çeyreği atlatacağız. İkinci çeyrekte durumun çok daha kötü olacağını e, öngörüyorlar. Neden? İşsizlik artacak, bu ekonomik daralma devam edecek. E, bunun yanı sıra Amerika e, Maliye Bakanı da, A B D e, Maliye Bakanı'nın da açıklaması var. İkinci çeyrekten sonra evet durumumuz daha kötüye gidebilir ama bu ekonomik açılmayı ne kadar uzatırsak, ne kadar bekletirsek, eyaletler ekonomik açılmada, açılmayı ne kadar geciktirirse bizim de ekonomimiz o kadar daha kötüye gidebilir. İleride bunu düzeltmek daha zor olabilir diyordu. E, işte bunların hemen, e, bunların hepsi e, zaten ortada, rakamlar ortada, değerler ortada. E, biliyorsun Amerikan e, bütçesi de büyük oranda açık verdi. E, bunlara istinaden A B D Başkanı da güçlü dolar, güçlü dolar diyor. E, bu aradaki e, sürtüşme elbette devam edecek. A B D Başkanı e, geri adım atacak. Aslında e, bu rakamlar daha da arttıkça eğer Başkan Donald Trump bu ekonomilerin açılması sebebiyle, yani insanlar işlere geri dönecek ama bu koronavirüs daha da etkisini arttırırsa işte o zaman e, bu durumda daha da karşı karşıya kalacak. Yani insanların tepkisi daha da artacak. E, zira e, biliyoruz, biliyoruz e, Donald Trump her fırsatta diyor ki ekonomimizi açın artık, biz yükselişe geçelim diyor. Bunun önünü kesmeyin diyor. Hatta demokratlar e, bu Bunun için çalışıyorlar adeta deniyor. E, bu yüzden e, bu önümüzdeki günlerde ekonomilerin açılmasıyla, e, yeni işlerin en azından bu işlerin tekrardan e, devreye girmesiyle e, bu rakamlar nasıl etkilenecek, etkilenecek mi? Bu rakamların artması, e, düzelmesi gerçekleşecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bununla birlikte de tabii ki Donald Trump e, her an e, sözünü değiştirebilir. Söylediklerini en azından değiştirebilir. E, zira bugün söylediği, yarın söylediği birbirini tutmayabiliyor Başkan Trump'ın. E, bununla ilgili net bir şey söylemek mümkün değil açıkçası.
Para kanadının yanında aslında merkez bankalarının yanında bir taraftan da e, devletin destek paketlerini, teşvik paketlerini bu koronavirüsü sürecinde zaten gördük. Burada da e, baktığımız zaman şu anda A B D'de konuşulan üç trilyon dolarlık e, bir tarihi koronavirüs paketi diyebileceğimiz bir paketi de konuşuyoruz. Bu konudaki ayrıntıları bir de bize aktarabilir misin?
Elbette tarihi diyoruz, evet, bu virüs süreciyle birlikte yaklaşık üç milyon dolar, üç trilyon dolarlık bir paket zaten geçmişti ama bunlar böyle parça parçaydı. Şimdi demokratlar e, bu konuda adım attı. Temsilciler Meclisi e, dedi ki üç trilyon dolarlık bir yardım paketi taslağı sundular. Ama bu taslağın kabul edilebilmesi için Senato'da da kabul edilmesi gerekiyor. Buradan geçmesi gerekiyor. Şimdi Temsilciler Meclisi'nde demokratlar çoğunlukta buradan geçiyor ama e, Senato'da geçebilmesi için Cumhuriyetçilerin destek vermesi gerekiyor. E, Trump bu konuda şöyle dedi, aslında bu paketin geçmesi e, biraz zor dedi. Aslında Cumhuriyetçilerin e, hangi yönde oy kullanacağına dair en azından bir sinyal vermiş oldu. E, Cumhuriyetçiler peki neden istemiyor? Çünkü Donald Trump bundan birkaç hafta önce yeni bir yardım paketi üzerinde çalışıyoruz demişti. E, peki şimdi demokratların bu yardım paketine neden destek vermiyorlar? Çünkü Donald Trump ve hükümet diyor ki e, bu hareket için henüz erken. Zira ekonomiler yeniden açıldı. E, belirli bir süre geçsin, biz bunu bir görelim. E, nasıl bir ekonomik etkiye sahip olacak yeniden ekonominin açılması, nasıl bir e, rakamlarda düzeltme gerçekleştirecek, bunu bir görelim, ondan sonra hareket edelim diyor. Yine ayrıca Cumhuriyetçi senatörlerin şöyle bir eleştirisi var. E, bu yardım paketinin rakamı oranı çok yüksek. Zaten bütçe açığı veriyor e, hükümet, bu yardım paketi oranı çok yüksek. Ayrıca kalemlerde de e, bazı gereksiz ayrıntılar var. E, bunları yeniden düzenlemek gerekiyor diyor. E, Cumhuriyetçi senatörlerin e, bu pakete bakışı bu yönde. Ama dediğim gibi e, önümüzdeki günlerde bu senatoya gelecek ama geçmesine maalesef e, e, demokratlar açısından maalesef e, hayır gözüyle bakılıyor. Zira Cumhuriyetçiler dediğim gibi bu pakete pek de sıcak bakmıyor. Çünkü çok yüksek bulunuyor. Ayrıca bazı kalemler gereksiz deniyor.
Evet.
E, yaklaşık seksen milyon insana bu çekler geçtiğimiz e, e, bu paketle birlikte e, seksen milyona yakın kişiye çekler ulaştırıldı. E, ama bu önümüzdeki çekler nasıl olacak, geçecek mi bu?
Evet.
Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Pelin.
Rona, çok teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Ee, güzel haberler almak dileğiyle senden. Teşekkürler.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Evet efendim, özellikle son dakika ile alakalı birazcık daha haber